Onlarda Suçluyu Gördüm serisinin ikinci bölümünde karşınızdayım. Bu sefer e, size hayatımda, meslek hayatımda, yani polis muhabirliği, adliye muhabirliği, gece muhabirliği yaparken hayatımda karşılaştığım en ilginç, en inanılmaz ve ürkütücü cinayet hikayesini anlatacağım. Beni çok şaşırtan bir vaka olduğu için bu cinayeti ikinci bölümde anlatmaya karar verdim. Aslında şunu öncelikle altını çizmem gerekiyor. Bu anlatacağım olay çok çok istisnai bir hikaye. Bu ülkede kadınlar kocasının pantolonunu ütülemediği için veya kahvesini hazırlamadığı için veya çayını düşürdüğü için veya sadece pencereden baktığı için öldürülüyor. Yani burası bir kadın cehennemi, erkek şiddetinin cehennemi burası. Onun için anlatacaklarımı lütfen bu gerçeği göz önünde bulundurarak, bu gerçeği göz ardı etmeden ve bunun çok istisnai bir olay olduğunu, anlatacağımın çok çok istisnai bir olay olduğunu düşünerek, bunu göz önünde bulundurarak dinlemenizi istiyorum. Bu olayda öldürülen kişi, yani maktul İlkay Sivas'tı. Kendisi bu vaka yaşandığında, yani iki bin on dokuz yılında kırk bir yaşında bir ilkokul öğretmeniydi. Ve ben o dönem Posta Gazetesi'nin haber müdürüydüm. Posta Gazetesi'nde haberler hazırlıyordum. yirmi iki Nisan iki bin on dokuz günü ajanslardan ilk haber geldiğinde dehşete düştük. Çünkü o haberlerde, ilk haberlerde İlkay öğretmenin bir kadın cinayetine kurban gittiği ifade ediliyordu. Sevgilisi tarafından öldürüldüğü, daha doğrusu katledildiği haberde yer alıyordu. Ve olayı incelemeye başladım. İlk gelen fotoğraflarda İlkay öğretmenin gülen yüzü vardı. Facebook adresinden alınmış fotoğraflardı. Daha sonra ajanslardan gelen bir fotoğrafta ise onun okulunda onun için hazırlanmış köşenin görseli vardı. Bu görselde, bu görseli verebilirsek bir durum dikkatimi çekmişti. Aslında yazı işlerinin, posta yazı işlerinin hepimizin dikkatini çeken bir durumdu. Böyle bir pano hazırlanmıştı ve bu panonun önünde öğrencileri İlkay öğretmeni anıyorlardı ve diğer fotoğraflarda burada çok minik, küçük ilkokul öğrencilerini de görüyorduk. Seni hiç unutmayacağız yazmışlardı. İlkay öğretmenin fotoğrafını paylaştılar. Ama altındaki bu yazı gerçekten İlkay Sivaslı'nın bu yazısı çok dikkat çekiciydi. Şöyle diyordu: ve şimdi perde kapanıyor. Ben bu materyalist dünyadan ayrılıyorum. Barış'ın, sevginin olduğu yeni ufak ufuklara açılıyorum. Ve hayatta ne olursa olsun sana şükranlarımı sunuyorum. İlkay Sivaslı. Şimdi bu paylaşımı görünce bu ölümün, bu cinayetin arkasında farklı şeyler olabileceğini düşündürdük. Çünkü bu bir veda yazısı gibiydi. Ve bu veda yazısı gibi bizi şüphelendirmişti. Ve ben yıllar boyunca bu olayı araştırdım. Dava dosyalarında, ifadelerde, duruşmalarda, avukatlara, avukatlarla yapılan görüşmelerde ve bu cinayetin, bu çok istisnai cinayetin nasıl işlendiğine dair bilgiler topladım. Birincisi şunu söylemeliyim. İlkay Sivaslı'yı öldüren katil zanlısı olarak Tanju Doğan yakalanmıştı. Tanju Doğan da o dönem kırk dört yaşında bir kişiydi. Ve Aksaray'da İstanbul'dan kaçmış, cinayetten sonra İstanbul'dan kaçmış ve Aksaray'da polisin uygulaması sonucu yakalanmıştı. Sevgili oldukları söylenmişti ilk haberlerde dediğim gibi ama Tanju ile İlkay öğretmen tamamen ayrı dünyaların iki insanıydı. Aslında hiçbir araya gelmeyecek iki insandı. Onun için önce onları biraz anlatmak istiyorum. İlkay Sivaslı İzmir'de büyümüş, doğmuş, büyümüş. Öğretmenlik sınavlarını kazanmış, öğretmen olmuş ve yıllarca İstanbul'da on dokuz yıl boyunca ilkokulda, Pendik'te bir ilkokulda ilkokul öğretmenliği yapmıştı. Annesini henüz on yedi yaşındayken bir hastalık nedeniyle kaybetmişti. Ondan kısa süre sonra da babası vefat etmişti. Hayatta sadece kardeşi kalmıştı. on üç yıl önce İbrahim E'ye aşık oldu. İbrahim E ziraat mühendisiydi ve onunla bir ilişkileri oldu. Ama İbrahim E cinayetten, yani iki bin on dokuz yılından yaklaşık iki yıl önce onu terk etti ve başkasıyla evlendi. Bunun üzerine İlkay Sivaslı büyük bir bunalıma sürüklenmişti. Gerçekten daha önce ilaç içerek intiharlara kalkışmış ve o ciddi bunalımın içine, ağır bunalımın içinden bir türlü çıkamamıştı. Ayrıca İbrahim E'ye onun talebi üzerine kredi çekmişti ve altmış bin lira krediyi o dönemin parasıyla verdiği için maddi olarak da İlkay öğretmen zor bir dönem yaşıyordu. Yani bir ilkokul öğretmeni yapayalnız bir aşk acısı çekiyor ve bir çıkmazın içinde hissediyor kendini. Orada tam o sırada Tanju Doğan'ın hayat hikayesini incelediğimde çok şaşırdım. Tanju Doğan Malatyalıydı ve bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluydu. Hayatında hiç sigortalı bir işte çalışmamıştı. Tek geçim kaynağı vardı, hırsızlık. yirmi suç kaydı bulunuyordu. O yirmi suç kaydının tamamı hırsızlıkla ilgiliydi ve hayatın önemli bir kısmını da cezaevlerinde geçirmişti. Peki bu iki insan nasıl bir araya geldi? Bu iki insanı bir araya getiren şey neydi? Bunun peşine düştük, bunu araştırdık. Aslında bunu tam olarak öğrenemedim. Yani hala bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Facebook üzerinden İlkay Sivaslı Tanju Doğan'la temas kuruyor ve onunla buluşmak istiyor. Bir süre yazışıyorlar ve daha sonra buluşmak istiyor. Tanju Doğan zaten dediğim gibi hırsızlıktan sabıkalı, cezaevinden yeni çıkmış. Küçük Pazar, İstanbul Küçük Pazar'daki bekar odalarında kalan, vaktini tamamını oradaki kahvelerde geçiren, hayata dair bir amacı kalmamış bir adam. Ve İlkay Sivaslı ile buluşmak için Kadıköy'e geliyor. Cinayetten yaklaşık bir ay önce. Ve orada Simit Sarayı'nda buluşuyorlar. O zaman Simit Sarayı vardı Kadıköy'de. Orada buluştuklarında birbirlerini tanımıyorlar. Telefonla aradıklarında İlkay öğretmen ayağa kalkıyor ve Tanju onu görüyor. Onu alıp en üst kata çıkartıyor ve orada konuşmaya başlıyorlar. İlkay Sivas çok az şey söylüyor. Ama konuşmanın sonunda şok bir cümle söylüyor. Şunu diyor: beni öldürür müsün? Bunun için sana para veririm. Tanju Doğan ifadelerinde bu söz üzerine şok olduğunu, afalladığını anlatıyor. Ve hatta şunu söylüyor, kendi iddiası. Onu ölümden vazgeçirebileceğimi düşündüm ve o çok etkileyici bir kadındı. Ve ben onu ölümden vazgeçirerek onunla diyaloğumu devam ettirmek istedim diyor. Ama İlkay kararlı ve ona diyor ki sekiz bin lira param var. O sekiz bin lirayı sana veririm ama ancak beni öldürürsen alabilirsin o parayı diyor. Bunun üzerine Düşüneceğim bir gün diyor Tanju ve yanından ayrılıyor. Kadıköy'den ayrılıyor. Vapurda Eminönü'ne geçerken kafası allak bullak. Ama şuna sahibiz. WhatsApp yazışmaları var. Yani sakın bunları yirmi suçtan sabıkalı bir hırsızın ifadelerine dayanarak, ona sadece inanarak anlattığımı düşünmeyin. Aralarındaki WhatsApp yazışmaları, sesli mesajlar iddianamede bütün dosyada yer aldı ve onların hepsini okudum ve oradan biliyorum bu gerçekleri. Bir gün sonra Tanju Doğan WhatsApp'tan İlkay öğretmene tamam kabul ediyorum yapacağım diye mesaj gönderdi. Yani seni öldüreceğim dedi. Ve bu artık bu aşamada gerçekten bir kiralık katille kendisinin öldürülmesini isteyen bir kadının diyaloğuna tanıklık ediyoruz. Bir gün, birkaç gün sonra Pendik'te buluştular. Yani Pendik'te İlkay öğretmen bir evde kalıyordu. Hatta o evde Kazakistanlı ve Özbekistanlı iki kadınla birlikte kalıyordu. Ve o evde kendisinin ölümüne, kiralık katilin onu öldürmesine hazırlanıyordu. Birkaç kez buluştular dediğim gibi. Kartal'daki bir lokantada örneğin bir araya geldiler. Oradaki konuşmada yani hırsızlıktan sabıkalı Tanju Doğan o dar kelime dağarcığıyla İlkay öğretmeni yaşamaya ikna etmeye çalışıyordu. Ama elbette buna zekası da, dili de, anlatımı da yetmezdi. İlkay öğretmen çok daha kararlıydı. Ve ona defalarca beni öldürmeyeceksen buradan defol git veya beni öldüremeyeceksin, korkaksın gibi ifadelerde bulunuyordu. WhatsApp yazışmalarında da bunun pek çok örneğini görüyoruz. Ve orada çok ilginç bir şey oluyor. Her seferinde Tanju Doğan o mesajlarda bir süre onu aşkına, ona aşık olduğuna ikna etmeye çalışırken İlkay öğretmenin tepkilerinden sonra tamam yapacağım, kesinlikle seni öldüreceğim diye karşılık veriyor. Daha sonra ifadelerinde bunu şöyle anlatıyor. Onu öldürmezsem başkasına gitmesinden korktum, ona aşık olmuştum diyor. Ve pek çok sevgi sözünü de bu şekilde sıralıyor. Kartal'daki lokantadaki buluşmaları sırasında da İlkay Sivaslı Tanju Doğan'a biraz daha para verdi. Aslında her buluşmada Tanju Doğan'ın ondan para aldığını, bir miktar para aldığını biliyoruz. Ve İlkay Sivaslı onu öldürmesi halinde sekiz bin lirayı vereceğini söylüyor. Bu buluşmadan dört gün sonra Tanju Doğan'ın telefonu yine çaldı. Ve telefonuna İlkay Sivaslı'yı sevgi diye kaydetmişti. Yani bütün mesajlarda da, ifadelerinde, anlatımlarında da Tanju Doğan'ın İlkay Sivaslı'ya karşı aşk duymaya başladığını görüyoruz. Ve İlkay Sivaslı gerçekten de merak ediyorum. Bunu planlamış mıydı? Yani katilin kendine aşık olması karşısında neler hissetti, neler düşündü? Ama Kartal'daki lokantada buluştuktan dört gün sonra birlikte eve gittiler. Ve evde, İlkay'ın evinde İlkay Tanju Doğan'a bir sargı bezi verdi. Ve bu sargı beziyle kendisini boğmasını istedi. Tanju Doğan ifadesinde o anları şöyle anlatıyordu. Arkasına geçtim, sargı bezini boynuna sardım ve sıkmaya başladım. Ama ona kıyamadım, ona, onu öldürmek istemiyordum, onu seviyordum, ona aşıktım.
Ayaklarına kapanıp ayaklarını öptüm. Yapmamamızı istedim, yaşamasını istedim, benimle evlenmesini söyledim. Ama o çok karar, kararlıydı ve yine beceremediğim için masanın üzerine bıraktığı sekiz bin lirayı aldı ve sen yapamayacaksın diye bağırdı. Ve ben tekrar onu ikna edebilmek için bu kez yapabileceğimi, yapacağımı söyledim dedi. Ve nitekim iki gün sonra tekrar buluştular. Ve İlkay'la Tanju Maltepe sahilde bir süre birlikte yürüdüler. Birlikte yürüyüp silah almaya gidiyorlardı. Ruhsatsız bir silah alacakları kişi bulmuştu Tanju. Ve yürürken telefonu çaldı İlkay Sivaslı'nın. Ve telefonda hayatım yazıyordu. O kişi İbrahim E'ydi. Yani aşık olduğu adamdı. İbrahim'e ne yapıyorsun diye sorduğunda katilimle geziyorum dedi. İbrahim'e ne diyorsun sen diye tekrar bağırdığında telefonu kapattı ve bir daha İlkay telefonu hiç açmadı. Ve gerçekten de Maltepe'de sahilde karanlık bir adamla buluşup iki bin beş yüz lira vererek bir tabanca ve mermi satın aldılar. Tekrar evlerine dağıldılar. Artık Tanju Doğan'ın elinde İlkay'ı, İlkay öğretmeni öldürebileceği bir silah vardı. Ertesi gün Sevgi yani İlkay tekrar Tanju'yu aradı. Tanju yakın bir otele yerleşmişti ve yanına gelmesini, hemen yanına gelmesini söyledi İlkay. Sesi çok karanlıktı, sesi çok yorgun ve bitkindi. Ölüm gününün sıradanlığı gerçekten insanı dehşete düşürüyor. Çünkü Tanju bir pastaneye girip simit aldı, poğaça aldı ve onlarla birlikte apartman dairesine, İlkay'ın yaşadığı daireye gitti. Birlikte kahvaltı yaptılar. Ve İlkay banyoya girdi, üzerini başını değiştirdi ve yıkanıp bembeyaz bir kıyafet giydi. Ondan sonra Tanju'ya bugün bunu yapacaksın dedi. Orada İlkay yatağa uzandı ve beni burada öldür dedi. Tanju gerçekten silahı aldı, namluya mermiyi verdi ve İlkay'ın başına gitti. Hala ona ölmesine gerek olmadığını, ona sevdiğini, ona aşık olduğunu, onunla birlikte evlenebileceklerini söylüyordu. İlkay ise dinlemiyordu. Hatta ifadesine göre, buraların artık sadece Tanju'nun ifadesinden biliyoruz. Bir yastık almasını, yastığı göğsüne dayamasını, silahı oraya dayarsa çok ses çıkmayacağını söyledi. Eldiven giymesini söyledi. Parmak izlerini çıkar, eldiven giy dedi. Ve silahı kendi elleriyle tutup İlkay kendi göğsüne dayadı. Tetikteki parmak Tanju'ya ait. Tanju başındaydı. Ve İlkay öğretmen tetiği çekmesi için Tanju'ya yalvardı. Tanju'nun ifadesine göre bu silahı ateşlemek hiç istememişti. Hatta silah göğsüne doğrultulmuşken aşağı indirip ölmemesi için karnına doğru namluyu getirdim ve o sırada tetiği çektim demişti. Ve silah patladı. Tanju ifadesinde ben de çığlık attım, İlkay da çığlık attı diye anlattı. Hatta İlkay ateş ettikten sonra, yani o kan içindeyken ayakları üşümesin diye ayaklarını örttüğünü, saçlarına dokunduğunu, saçlarını okşadığını anlattı. Hatta İlkay'ın kendisine çok kanıyor mu diye sorduğunu, onun da evet çok kanıyor diye yanıt verdiğini anlattı. Hatta onun anlatımına göre İlkay öğretmen Tanju'ya ölürken kendisine sarılmasını söylemişti. Bunu yapamadım dedi Tanju. Ona sarılamadım dedi. Ve kan kaybı sürekli artıyordu.
Bir saat süreye yakın Tanju, İlkay'ın kan kaybından bilincinin kararmasını, bilincinin yok olmasını seyretti. Defalarca polisi, ambulansı aramak istediğini ama İlkay'ın buna asla izin vermediğini ve kendisine bu konuda yeminler ettirdiğini anlattı. Ve nihayet İlkay artık tamamen gözlerini kapattığında ve bilinci tamamen gittiğinde telefonu aldı. İlkay'ın da telefonunu aldı. Kendi telefonunu da aldı. Silahı aldı ve evden koşar adımlarla çıktı. Hemen ambulansı aradı. Ambulanstaki görevliler, yani daha doğrusu yüz on ikideki görevliler hemen bir ambulans yönlendirdiler ve üçüncü kattaki dokuz numaralı daireye çıktılar. Ve vaka kendilerine bir kalp krizi olarak bildirilmişti. Yani Tanju Doğan eşim kalp krizi geçiriyor demişti ve evi tarif etmişti. Eve giren sağlık görevlileri bir kanlı vakayla, bir cinayet ortamıyla karşılaştı. Ama fail ortada yoktu. Ama bir boğuşma izi de yoktu. Hemen İlkay öğretmeni alıp hastaneye, Pendik Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Ve orada tıbbi müdahale başlamıştı. Bu sırada Tanju Doğan'ın evden çıktıktan sonra aslında soğukkanlı hareket ettiğini görüyoruz. Karşıda bekliyor, ambulansın gelmesini izliyor, İlkay öğretmeni çıkartmalarını izliyor. Daha sonra ankesörlü bir telefondan hastaneyi arayarak, daha doğrusu yüz on ikiyi arayarak nereye, hangi hastaneye kaldırıldığını öğreniyor. Hastaneye gidiyor, doktoru buluyor ve İlkay'ın durumunu soruyor. Doktor yaşayabileceğini, çok kan kaybettiğini, yakınlarının kan vermesi gerektiğini söylüyor ve aşağı inip kan verin diyor. Yani şöyle bir şey düşünün. Bir katil kurbanının doktoruyla konuşuyor. Hala cebinde namlusu sıcak tabancası var ve ona kan vermek için kan merkezine iniyor ve kan veriyor. Ve oradan çıkıp aynı İlkay'ın telefonundan yakınlarını arayıp haber veriyor. Kardeşini arıyor, en yakın arkadaşını arıyor İlkay'ın telefonundan ve hastanede olduğunu bildiriyor. Ve onların gelmesini seyrediyor. Ve daha sonra kayıtlardan da biliyoruz. Önce Adana'ya gidiyor, oradan Aksaray'a doğru geçiyor ve bu sırada İlkay'ın telefonundan WhatsApp mesajlarıyla Hacer isimli arkadaşıyla yazışıp onun hakkında bilgi almaya çalışıyor. Polisler de telefon sinyalinden onun yerini tespit ediyorlar. Ve Tanju Doğan Aksaray'da polislerin beklediği bir sırada otobüsle yaklaşıyor, polise operasyon yapıyor ve kısa boylu, zayıf, kırlaşmış bıyıklarıyla yaşından da fazla gösteren adamı karakola götürüyorlar. Yani bu yargılama sürecini gerçekten çok merak ettim. Onun için bütün dava sürecini, duruşmaları takip ettim. İlk başta Tanju Doğan duruşmalarda çok pişman olduğunu, sadece aşık olduğunu, onu kurtarmaya çalıştığını, onu ölmemeye ikna etmeye çalıştığını, intihardan vazgeçirmeye çalıştığını ama bir yandan da ondan ayrı kalamadığını ve kendisi uzaklaştırma çabalarına karşı ondan uzaklaşmamak için öldüreceği yönünde sözler söylediğini anlattı. Duruşmalarda çok pişman olduğunu söyledi. Ama bir ifadesi değişmişti. Kollukta, polisteki ifadesinde tetiği kendisini çektiğini, yani silahı İlkay'ın göğsüne doğru dayadığını, yastığın üstüne dayadığını, silah kendisini çektiğini söylemişti. Herhalde avukatların verdiği akıldan olmalı. Tetiğe, tetikteki parmağına İlkay'ın bastırdığını ve silahın öyle patladığını anlattı. Bu şüphesiz suçtan kurtulmak için başvurmuş bir yöntemdi. Aynı zamanda ifadelerinde indirim alacak, yönde, yani ceza indirimi alacak yönde ifadelerde bulunuyordu. İlkay Sivaslı'nın ailesinin avukatı Yasemin Hanım ise bunun kasten işlenmiş, tasarlayarak işlenmiş bir cinayet olduğunu savunuyordu ve vahşice işlenmiş bir cinayet olduğunu savunuyordu. Çünkü bir saat boyunca İlkay öğretmenin kan kaybetmesini seyretmişti. Başında beklemişti Tanju. O sırada haber vererek onu defalarca kurtarabilirdi. Ama bunu yapmamıştı. Yargılama sonunda avukat, yani Tanju Doğan'ın avukatı ve Tanju Doğan cinayeti planlayarak işlemediği, bu konuda zorlandığını anlatarak pek çok tahrik indirimi almak istedi. İndirimler almak istedi. Mahkeme onu planlayarak, yani tasarlayarak değil, kasten öldürmekten müebbet hapiste cezalandırdı. Sivaslı ailesinin avukatları ise bu cezanın ağırlaştırılmış müebbet olduğunu savundular. Ceza onaylandı. İstinaftan da onaylandı. Bildiğim kadarıyla Yargıtay tarafından da bu karar onandı. Ama geriye gerçekten de belirttiğim gibi çok istisna olan, asla genellenemeyecek. Çünkü kadınların çok türlü bahanelerle katledildiği bu ülkede bununla sürüklenmiş bir kadının kiralık katil tutması ve kiralık katilin ona aşık olması vakasını görüyoruz. Ve ben hep merak ettim. İlkay Sivaslı kendisine aşık olan adamın onu öldürmesine bir mana mı yüklemişti? Yani onun elleriyle bu dünyadan gitmek, kendini seven birinin elleriyle bu dünyadan gitmek istemişti. Çünkü pek çok mesajında kimse tarafından sevilmediği ve sevgiye açtığına dair çok fazla yazı vardı.